Milli Piyango'nun yılbaşı özel çekiliş biletleri yarından itibaren satışa sunuluyor. Talih Kuşu yılbaşı özel çekilişinde 45 milyon lirayla tarihinin en büyük ikramiyesini de vermiş olacak. Özel çekilişte tam bilet 40 liradan, yarım bilet 20 liradan, çeyrek bilet ise 10 liradan satılacak. Yılbaşı özel çekilişinin ikinci büyük ikramiyesi bu yılda 5 milyon lira olacak. Talih Kuşu yılbaşı gecesi bir adet 2 milyon lira, bir adet de 1 milyon lira verecek. Böylece ikramiyelerin tam, yarım ya da çeyrek bilete çıkma durumuna göre en az 4 kişi, en fazla da 11 kişi 2013'e milyoner olarak girebilecek.